Evet, e, ye- sizin
Evet, Nin Chocolate e, Liva Pastanelerinin yeni çıkardığı, çikolatada yeni çıkardığı bir markadır. İlk kez İBATEK fuarında vitrine çıktı. Amacı Ankara'da kurduğu altı bin metrekare kapalı alandaki dev bir tesiste bütün Türkiye'ye ve dünyaya açılmayı düşünüyor. Çok farklı ve üst kalite bir çikolatayla e, tüketicilerin ve toptancıların, e, potansiyel müşterilerin hizmetinde olacak.
Ankara'daki pastacılık e, sektörünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Pastane ve pastacılık.
Tabii Ankara pastacılık, Ankara değil Türkiye'de pastacılık geri gidiyor. Özellikle e, marketlerin e, çok e, kalitesiz pastalar yapması e, ve eleman yetiştirememesi, özellikle bu işe gönül vermiş pastanelerin para kazanamaması ve üstüne bir şey koyamamasından dolayı pastacılık sektörü maalesef Türkiye'de geri gidiyor.
Teşekkürler.